Ve Maya yalan söylüyor. Söz, bunu kanıtlayacağım.
May, adalete ihtiyacım var. Lütfen yardım et.
Bak Maya. Sana her ne olduysa yanlıştı. Ama bir şey açık ki kocanı Raghu öldürmedi canım. Eskiden Raghu'nun silahında mermi hiç yoktu. Şimdi Raghu'nun cebinde silah bile yok.
O zaman kim yaptı? Onu kim öldürdü? Bilmek istiyorum. Onu hemen bulmalıyım. Kimin yaptığını bilmek istiyorum May. Bana yardım et. Sana ihtiyacım var. Bana yardım edecek misin? Buna gerçekten ihtiyacım var. Ha?
Raghu, Doktor Maya için ilaç yazmış. Onları vermeliyiz.
Tamam, hallederim.
Tamam, sen git. Ne de olsa iyi bir adamsın. Herkesin iyiliğini istersin. Hakkında kötü düşünseler bile kafana takmazsın. Sana katil dedi. Ama sen ona ilaç alıyorsun. Cidden çok garip.
Evet Saku teyze. Kimsenin bana bakmasını istemiyorum. Hiçbir şeyim yok. Ben iyiyim. Ve kocamın katili cezalandırılana kadar bana hiçbir şey olmayacak. Raghu, affedilmeyi hak etmiyorum. Haklısın. Eskiden çok iyi arkadaştık. Arkadaşlığımız için canımızı bile ortaya koyardık. Onun hatırına. Beni affeder misin? Senin hatan değildi. Seni körü körüne suçladım biliyorum.
Ama bunlar aniden böyle...
Onunla konuştum. Ayrıca kocasının katilini bulmanın artık bizim sorumluluğumuz olduğunu da söyledim ona hayatım. Bak Raghu, o da bizim ailemizden. Bu yüzden ona yardım etmeliyiz.
Raghu, mahalleden ayrıldıktan sonra çok üzüldüm. Neredeyse ölmek üzereydim. Ve Neraj'la tanıştım. Bana yaşamam için bir sebep verdi. Ama şimdi o da yok. Bu yüzden hiç düşünmeden seni suçladım Raghu.
Tamam tamam, sakin ol. Deli misin sen? Arkadaşlar af dilemez. Sen hatanı kabul ettin ve mesele kapandı. Hem bak, Dhanak da bizimle, değil mi?
Söz veriyorum Maya. Kocanı öldüren kişiyi cezalandıracağım. Benden kaçamaz.
Teşekkür ederim Dhanak. Ve senden özür dilerim. Bir anda olsa.
Sorun değil.
Hadi git dinlen. Dinlenmeye ihtiyacım var. Hadi. Ben sana yiyecek bir şeyler getireceğim.
Evet.
Ben gidip ilaçlarımı alacağım.
Bekle Raghu. İlaçları almadan önce reçeteyi bir Maya'ya göstereyim. Hastaneden yeni geldi. Eğer ilaçlardan birine alerjisi varsa kötü olabilir. Ver.
Evet.
Gidip göstereyim.
Peki.
Raghu ve Dhanak. Bu eve misafir olarak geldim. Ama misafir gibi kalmayacağım. Bu evin hanımı olacağım. Bu evi sizden alacağım. Çünkü artık benim zamanım geldi. Şimdi zengin olma sırası sadece bende. Raghu, bir kere beni hayatından çıkardın. Şimdi sıra bende. Bir daha gelmemek üzere seni bu evden atacağım. Ve o aptal Dhanak da üniformasıyla gurur duyuyor. Onu da kendime yalvartacağım tabii ki.
Ve o sevgili Maya ile onunla da bizzat ben ilgileneceğim. Seninle uzun bir hesap yapmak zorundayım. Beni bu kağıt mendil gibi kullanıp attın Maya, değil mi ha? Şimdi seni çöplüğe çevireceğim. Bütün planlarım hazır. Bu planı yapmaya çok önceden başladım. Asla hata yapmam. Her şey kocam Neeraj Savla'yı öldürdüğümde başladı. Şimdi sıra sizde işte.
Doğru mu duydum ben? Maya kocasını öldürmüş.
Raghu'yu öyle suçlayacağım ki hiçbir şey yapamayacak. Hatta bu yüzden dışarıda insanların yüzüne bakamayacak. Vay Maya, ne kadar da akıllısın. Yani bir taşla bir sürü kuş vurdun. Şimdi her şey tam istediğim gibi olacak. Raghu hapse girecek ve onun bütün malı benim olacak. Sadece benim.
Maya'yı engellemeliyim. Ama bunu nasıl yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.